Biz onları
Şunun kafasını yarabbim. Çekimde miyiz?
Yeni başladı.
Ben çok gördüm kâr eyledim diyeni, bilmez ki her geçen günü zarardır.
Ben buna bir içerim ya Rabbim, sana şükürler olsun. Sen korkma. Biz kötü değiliz.
Alo.
Bize kimse bir şey yapmaz. Yapamaz.
Efendim.
Hiç kötü olmadık ki biz. Fikrimiz var ama.
Ya dursunlar da biz gerekirse gelmeyiz.
Fikrimiz var.
Burada otururuz.
Fazlasına lüzumu yok efendim, dönsün arkasına günü zarardır.
Siz şey yapmayın. Ya darbe olur, bilmiyorum ne olacağını da bakalım, şey etmeyin. Gerekirse biz gelmeyiz de yani, şey yapmayın. İçin için. Ya sonra bir şey olmaz.
Ne olacak sabaha?
Ne olacak? Korona
Fazlasına lüzumu
Otururuz hepsi bu Beni alırlar mı evime?
ya tamam kalsınlar, bir şey olmaz.
yok efendim, dönsün
Beni evime almayabilir.
Burada da burada duracağım, ben gitmem.
arkasına günü zarardır.
Ya bunlar gitsinler, bir şey olmaz belki ya. Biz, biz bir şey...
Vallahi sevindim ya.
Haberlerden haberimiz olay.
Kimler ne derse desin.
<laughs> Şimdi başkaları da diyordur bunlar bayram ediyor.
Tamam. Yollar kapalı zaten şimdi. Bakalım, bakacağız.
Can çıkınca
Sen on iki elli yaşadın mı?
Tamam hadi görüşürüz. Tamam hadi görüşürüz.
göremezsin dünyayı, kefenine saramazsın dünyayı. Dur kardeşim yoramazsın dünyayı, İnsana kibiri kini zarardır.
<laughs> Yarın nöbetçiyim ya. Yaralı maralı olmasın da sabaha. Acil servisteyim ya. Hangi hastane? Gazi Mustafa Kemal. Eski Demiryolları.
Dur kardeşim yoramazsın dünyayı, İnsana kibiri kini zarardır.
Var mı? Tamam. Dur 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 dur. Acele etme, acele etme dur. Acele etme.
Biliyorum.
Kimi kazandıkça adamım sanar, iyi gün içinde dostunu sınar. Canını bırakır malına yanar, duygudan sevgiden yanı zarardır.
Canını bırakır malına yanar, duygudan sevgiden yanı zarardır.
He, jetler gidiyor.
Kainat aşkı ile döner yurdusar, o aşk ateşi
Ay.
yanar yurdusar.
Hani nerede?
Vallahi füze ha. Yemin ederim füze. Abi uçak uçak değil o.
Ne ya?
Füze.
Uçak.
Şu an ışığı yanıp sönüyor.
Ama şey e, hani jet gibi gitmiyordu, gitti.
Uçak böyle ses çıkarmaz ki.
Neyse anlamıyorum ben.
Birisi bağırıyor, ne oldu? Aşağıda.
Ya kardeşim tam ben Türkiye başlayınca darbe de olur mu ya?
Neyse şunu kapatalım. Biraz sonra.
Ben televizyon programına çıkmayacağım ya. Çağırmayın beni ya. Paramı verin gidiyorum.
Aytu.
Hayırlısı neyse olsun.
Oğlum böyle bir darbe marbe olsaydı mutlaka bir şey bir duyururdu ya. Hücum bu kadar.
Daha bundan iyi, daha ne duyulacak? Bize türkü bile çalma fırsatı veriyorlar.
Erenler.
Sokakta da kimse kalmamış.
E şimdi abiden dinleyelim, sonra da bu türküler üzerine konuşalım. Bize bir şeyler katın üstadım. Vallahi bak cidden söylüyorum. Olur mu? Dinleyebildiyseniz artık.
İnternet kesik mi üstadım?
He?
He?
İnternet kesik mi?
Kesin.
Kesik mi? Ben, benim internetim yok ki ben. Kara gürültü.
Yeter Hanım'dan da dinleyelim, o da söylüyor biliyorsunuz.
Hmm. Benim derdim yarın sabah.
Canlı yayındaymış şu siyasi bir kız da.
Ne diyor?
Evli başta bir bayan var. Bakalım ne diyor. Ama açarsa.
Milliyet'te, Cumhuriyet'te son dakika haberi yok mu?
Kayıtta mı?
Kayıtta mı üstadım?
Bilgisayar açılmıyor.
Kayıtta mıyız üstadım?
Az bir dakika durun, bir dakika.
Neymiş?
He?
Açmıyor.
Televizyon bir şey söyleyeyim, televizyon açsana bir.
Ya ne bileyim Aytu, füzeler geçiyor işte.
Hoş geldiniz, merhaba.
Hoş bulduk, sen de hoş
Bu da büyük
Sen de hoş geldin.
geldin.
prensesimiz.
Gene bana mesaj geliyor.
Merhabalar.
Kızım Ezel hocamın da arkadaşı. İkinci Ezel üstadım.
Ben zaten Ezel Hoca sandım o geldi sandım yani.
Ya.
Tamam ya. Özlem Öztürk. Komşu. Komşum ne diyor? Ben arayayım bari komşumu. Komşum ya.
Şey, yayınlar kesik galiba çünkü Eylül, Elif Eylül Aybaşoğlu
Herkese toptan bir mesaj at de ben iyiyim.
Hı hı.
Ben misafirlikteyim, haberim.
Partizan tarafından ama iyi bir
Özlem merhaba.
En iyi televizyon açsana, televizyonu.
çekimdir.
En iyi şehir.
Hayatım bir şey çıkmadı. Bir tek İstanbul'da e, kapalı yerleri söylüyor.
Televizyonda bir şey vermezler şimdi.
Bence medya e, yayın yasağı falan getirirler.
Dur siyasi.
Söylemezler o kadar.